Təqdim edir.
Neredesin adamım Ali Osman?
Buradayım. Eğleniyorum.
Gülüm. Kabuğunu soymadan yeme.
Bütün vitamini kabuğunda gülüm.
Demek Ali Osman öttü.
Hayat. Sana öten bana da öter.
E şimdi ben onu öldürürüm.
Zamanında öldürecektin. Hesap kitap yaptın, vitaminini kaçırdın. Artık benim adamımı öldüremezsin. Ama canını çok sıkarsa haberim olsun. Sana bir kıyak yaparım.
Eyvallah gülüm. Şimdi bu liman işini ne yapacağız? Neye bağlayacağız?
Ya anlaşacağız, ya vuruşacağız.
Söyle bakalım, nasıl anlaşacağız?
Sen benim limanıma, mazot işlerime karışmayacaksın. Anlaşmış olacağız.
<laughs> Böyle anlaşma mı olur gülüm? Hani al gülüm ver gülümdü?
Al gülüm.
Ver gülüm. Ben de sana elbet bir elma yediririm gülüm.